Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Bugün sizler için Sıla Türkoğlu'nun yeni görüntüsünü paylaşacağız. İsmi aşk iddialarına karışan Sıla Türkoğlu özel hayatıyla değil, işiyle anılmak istediğini söyledi ve isminin aşk iddialarına karışmasını asla istemediğini söyledi. Sevgili takipçiler, oyuncu Sıla Türkoğlu bu konuyla ilgili neler, neleri açıkladı ve neler söyledi. Sıla Türkoğlu'nun en son ve yepyeni haberleri için her zaman kanalımızı izleyip ve bizlere destek olabilirsiniz. En son ve en yeni Sıla Türkoğlu paylaşımları her zaman sizler için kanalımda olacak. Değerli takipçiler, Sıla Türkoğlu sosyal medyada Halil İbrahim Ceyhan'la isminin anılmasından rahatsız olduğunu söyledi. Oyuncu Sıla Türkoğlu böyle bir paylaşımlara gerek olmadığını ve bu paylaşımları yapanların e, asılsızca konuşmalarını istemedi. Oyuncu Halil İbrahim'le sadece yakın arkadaşız ve Doğukan Güngör'le de öyle, aramızda hiçbir ilişki yok paylaşımını yaptı.